Kurdistan region, KRI is the originating region for democracy. Can you believe it? In the ancient times, when there is a tribal age, there are many nomads, you know that? Nomads. The shepherds, they carrying the herds and cattle from here to the Anatolia, the Turkey, Istanbul. At the time, there is a one system, election system for the head of the tribe. Everybody knows about that? Everybody knows about that? You know? KRI's, Kurdish democratic system has been already conducted before Greek democracy. You know? <laughs> You should be proud of your region. I so admire your culture, democracy. So it means that you have a lot of potential, power to implement it in the future. So, as I told you before, diplomacy you already conducted in the Sumerian period. Sumerian period. Democracy, you already experienced in the tribal ages. So, what's the message? Now is the time to combine together. Combine together. You can make big change. You can make big change. I have a strong belief. I have a strong belief. So that's why I came here again. 14 years ago, I was here in Zeytun division. And then I come back again. Why? There are many options for me to serve in other countries. But I came here because I studied a lot of history of the diplomacy, surprisingly to know that, oh, KRI is the originating country, originating region of the diplomacy.
Edeceğine inanıyor musunuz? Affedersiniz, size sormamam lazım bunu. Yani sizi sorgulamak amacıyla söylemiyorum. Bir medeniyet dili midir Kürtçe? Bütün bunları tartışabiliriz. Ben orada arkadaşlarıma söylediğim şey, böyle ana dilde eğitimi düşünmüyoruz. Ana dilde eğitimin Türkçe olması hem beraberlik sağlıyor, hem Türkçe bir medeniyet dilidir. Türkçe ile eğitimin her alanına hizmet
Herodot tarihinde mesela Med Devleti'nin kuruluşu anlatılırken orada Deiokes, Diako veya olarak niteleyebileceğimiz bir daha önce Kürtler içerisinde, Kürt aşiretleri içerisinde hakimlik yapan, onların arasını bulan bir kişiyi bu Kürt aşiretlerinin bir araya gelerek kendilerine kral seçtiklerini ve bu kişinin kral seçilme şartlarından biri olarak onlara bundan sonra davalarınızı bana yazılı olarak ileteceksiniz ve benim cevabımı da yazılı olarak alacaksınız şeklinde bir şart koştuğunu Herodot yazıyor. Eğer biz bu veriyi doğru kabul edersek şunu görüyoruz. Milattan yüzlerce yıl öncesinde bile Kürtlerin ciddi bir yazılı kültürü var. Yani devlet kurmuş, devleti kurma şartlarından biri sorunları yazılı bir şekilde almak ve yazılı bir şekilde çözüme kavuşturmak. Bunun milattan sonraki bazı izlerini de görüyoruz. Hani şunu vurgulamak anlamında söylüyorum. Kürtler de yazılı bir kültür var arkadaşlar. Yani bu bize ulaşmamış olabilir. Çünkü yenildiğinizde yağmalanıyorsunuz. Yenildiğinizde bütün kültürünüz tarumar ediliyor, yok ediliyor, yakılıyor, nehirlere atılıyor. Her türlü yağmalanıyor. Dolayısıyla Kürtler mevcut durumda yenilmiş bir toplum olduğu için bizim sanki yazılı eserlerimiz, kaynaklarımız yokmuş da işte birileri zorlama yollarla bu tür kaynaklar bulmaya çalışıyor filan. Böyle bir şey yok. Bakın milattan sonra 9. yüzyılda 800'lerde yani 1200 yıl önce Abbasi Sarayı'nda çevirmen olarak çalışan İbn Vahşiye diye bir adam var. İbn Vahşiye'nin yazmış olduğu Arap bir kitap var. Bu kitap günümüze orijinal nüsha şeklinde ulaşmış. Şevkul Müsteham fi Marifeti Rumuzil Aklam diye ismi de bu. 1200 yıl önce yazılmış bu kitap günümüze ulaşmış. Adam bu kitapta Keldanilerin, Kaldelilerin döneminin en ileri ulusu olduğunu, yani Babil'in, Asur'un dönemin en ileri, en medeni, en uygar ulusları olduklarını, onlarla sadece Kürtlerin rekabet edebildiğini ve Kürtlerin kendilerini onlardan bile üstün gördüğünü, Kürtlerin yaratılıştan beri insanlığa indirilmiş 7 kutsal kitabın kendilerinde olduğunu iddia ettiklerini, bakın bu çok enteresan anekdotlar. Yani milattan sonra yazılmış yine Kürt değil, Kürt olmayan biri tarafından yazılmış bir veriden bahsediyoruz. Kürtler şey diyormuş, yaratılıştan inen 7 kutsal kitap bizdedir. Ondan sonra bir alfabe veriyor. Diyor ki Kürtler bu alfabeyle kitaplarını yazarlardı diyor. Ben bu alfabeyle birçok Kürtçe kitap gördüm. Bu kitaplardan diyor hatırladığım kadarıyla 2 tanesini diyor ben Arapçaya da çevirdim diyor. Şimdi nerede o iki kitap?
Yani 1200 yıl önce bir Keldani tercümanın Arapçaya çevirmiş olduğu, orijinal Kürtçeden Arapçaya çevirmiş olduğu o iki kitabın bir sayfası bile var mı? Yok. Yine aynı şekilde biliyorsunuz Evliya Çelebi'nin Kürt Miri Abdalhan'ın kütüphanesine ilişkin anlatımları var. Binlerce kitap olduğunu söylüyor. Bu binlerce kitaptan en az 100 tanesinin Mir Abdalhan tarafından yazıldığını yazıyor. Evliya Çelebi seyahatnamesinde yazıyor. Yine Kürt olmayan biri yazmış bakın. E peki şu anda bizim elimizde Abdalhan'dan bir sayfa bile var mı? Bakın en az 100 kitabı kendisinin yazdığını söylüyor. Mir Abdalhan'ın 100 kitap yazdığını varsayalım ki tıpta, astronomide, matematikte, şiirde, Abdalhan'ın resim sanatında bile yani işte Erjenk'ten daha ileri derecede, tıpta Hipokrat'tan daha ileri derecede bir doktor, bir ressam olduğunu söylüyor. Peki bir sayfa bile var mı elimizde? Yok. Neden yok? Çünkü Osmanlılar Bitlis Mirliği'ni işgal ettiklerinde sarayın bütün mal varlığını, zenginliğini, kütüphanesini yağmaladılar, talan ettiler, yok ettiler. Dolayısıyla günümüzde bir sayfa bile elimizde yok. Ya yok oldu veya bir yerlerde saklanıyor, bir yerlerde birilerinin elinde ve kıymeti bilinmiyor, ne olduğu anlaşılamıyor veya dünyanın herhangi bir yerindeki bir müzede muhafazaya alınmış, tasnif edilememiş, isimlendirilememiş. Bir gün bu açığa çıkacak. Açığa çıktığında biz bunu büyük bir şaşkınlıkla karşılayıp yok böyle bir şey mi diyeceğiz? Dolayısıyla Kürtlerde yazılı bir kültür öteden beri var. Milattan öncesine uzanan bir yazılı kültürümüz var. Bugün bu kültürün büyük bir kısmı kayıp durumda. Bunu bilerek kendi tarihimize, kendi eserlerimize yaklaşmamız gerekiyor.